Ramazanın yaklaştığı bu güzel günlerde sahurlarınız için harika bir alternatif önerim var. Tahinli, pekmezli, susamlı harika bir kekim var. Tarif şimdi başlıyor. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Kekin gerçekten de en güzel hallerinden biri. Tahinli, pekmezli kek yapıyoruz. Ben hemen üç yumurtamı alarak işe başlıyorum. üç yumurtamı güzelce çırpıyorum. Yumurtamı iki dakika boyunca aralıksız şekilde çırptım. Şimdi içerisine bir buçuk su bardağı kadar iki yüz milimlik su bardağı kullanıyorum ben. Şeker ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Şekerimle beraber yumurtamı da gene iki dakika boyunca çırptım. Toplamda dört dakika boyunca çırptım. Çırpma işlemi önemli. Eğer kekinizin puf puf kabarmasını istiyorsanız çırpma işlemini lütfen iyi yapın. Şimdi bir su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ve bir buçuk su bardağı süt. Şöyle bırakayım. Çırpma işlemini söylediğim gibi ne kadar iyi yaparsanız kekiniz o kadar güzel kabaracak. Bir buçuk yarım su bardağı daha süt ekliyorum ve tekrar bir tur çırpacağım. Çırpma işlemim tamamlandı. Şimdi elime çırpıcımı alıyorum ve yavaş yavaş ununu içerisine vermeye başlıyorum. Lütfen ununuzu kontrollü ekleyin. Unu kontrollü eklemek çok önemli. Ve içerisine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve şimdi tekrar karıştırıyorum. Ben unumu eledim. Eleyerek kullanıyorum. Sizler de elerseniz çok daha güzel olur.
Parça parça ekleyip hamurumu toparlayacağım. Ben unumun tamamını ekliyorum ve karıştırma işlemime devam ediyorum. Bütün malzemem tamamen karıştı. Kıvamı böyle. Gayet güzel bir kıvam aldı. Ben döküm bir kek kalıbı kullanacağım. İsterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Borcamda da gayet güzel oluyor. Altını e, yağladım kabımın içerisini tamamen ve içine içerisine susam döktüm. Tahini, pekmezi ve susamı birbirine çok yakıştırıyorum ben. E, ceviz olabilir, fındık olabilir. Hepsi çok yakışır. Hangisini arzu ederseniz, ister büyük parçalar halinde, isterseniz de küçük parçalar halinde kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine güzelce döküyorum. Bir spatula yardımıyla kekimin hiçbir parçasını telef etmiyorum ve içerisine alıyorum. Evet. Fırınımın altını açtım. yüz seksen derecede ısınmış fırına vereceğim. yüz seksen derecede güzelce kabarana ve kızarana kadar pişecek. Şimdi e, pekmezim var. Onu üzerine şu şekilde gezdiriyorum. Ve tahinim var. Onu da yine üzerine gezdiriyorum. İkisi de hemen hemen yarım çay bardağın, yarım çay bardağından iki parmak kadar fazlaydı. Ee, Pekmezimin tamamını kullanmadım. Şimdi üzerine tekrar susam döküyorum. Ve kekim fırına girmeye hazır. yüz seksen derecede güzelce kabarana kadar pişecek.
Kekimin kapağını açmıyorum, fırınımın kapağını. Ama şu görüntüyü de sizlerle paylaşmak istedim. Çok minnoş ve harika şekilde kabardı. İnşallah benim istediğim gibi çok güzel olur.
Kekim soğudu. Artık kalıptan çıkabileceğini düşünüyorum. Evet. Düştüğünü hissettim. Soğumadan kalıptan çıkarmaya çalışmayın. Kesinlikle çok zorlayacaktır sizi. Pekmezlerim aşağıya inmiş. Görüyorsunuz. Evet. Kekim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İnşallah sizler de bu keki benim kadar çok seversiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı seviyorsanız beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Kekimin dilimlemek için biraz daha zamana ihtiyacı var. O yüzden, e, sonra dilimleyeceğim. Ama mutlaka videonun içerisinde o güzel doku testini bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her zaman bir tutam da inci YouTube kanalımda kalın. Şu sırada yumuşaklığını da göstermeden edemeyeceğim. Harika bir kek olacak. Ben kekime kefilim. Şimdiden afiyet olsun. Kekim soğudu. Şimdi hemen iç kısmını sizlerle birlikte kesip sizlerle doku testi yapmak istiyorum ben de. Gördüğünüz gibi pufur pufur olmuş. Ben lezzetinin de çok yerinde olduğuna eminim.